Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Pınar Hanım. Benim adım Yağmur. Şu an 19 yaşındayım. Sizi yeni keşfettim ve severek dinliyorum. Fazla uzatmadan başlamak istiyorum. Öncelikle annemin ve benim başıma gelen bazı olayları anlatmak istiyorum. Şimdiden yazım hatam olursa affola. İzninizle başlıyorum. Annem ilk çocukmuş. O zamanlar henüz 2 yaşlarındaymış. Samsun'un bir köyünde yaşıyorlarmış. Dedem ve anneannem kendi halinde insanlarmış. Tarım ve hayvancılıkla uğraşırlarmış. Annemin başka kardeşi yokmuş o zaman. Köydeki diğer çocuklara göre de boyu posu gayet iyiymiş. 2 yaşında olmasına rağmen görenler 4-5 yaşında zannedermiş. O kadar sağlığı yerinde güzel bir çocukmuş. O sıralar anneannemin yakın bir arkadaşı varmış. Birbirlerinin evlerine girip çıkarlarmış. Anneannemin arkadaşının adını bilmiyorum. Söylemediler çünkü. Hala köye gidip geliriz. Sanırım oradan tanıdığımız biri. Her neyse adı Hatice olsun. Hatice'nin çocuğu annemden büyükmüş. 4 yaşındaymış ama zayıf ve çirkin bir çocukmuş. Hatice hep anneme imrenerek bakarmış. İçten içe kıskanırmış. Anneannemse onu sevdiğinden fark edemezmiş. Hatice anneme hep isyan edermiş. Anneannemse gülüp geçermiş. İşte dediğim gibi anneannem Hatice'yi çok seviyormuş. O yüzden bunları fark edememiş. Zaten insanın aklına nasıl gelsin ki? Gel zaman git zaman annem zayıflamaya ve güçten düşmeye başlamış. O sağlıklı çocuk artık yokmuş. Annemden önce anneannemin bir oğlu ölmüş. Anneannem çok üzülmüş. Neden olduğunu bir türlü anlamamış ve bir çocuğunu daha kaybetmek istemiyormuş. Cami imamına götürmüşler annemi. Nazar olduğunu düşünmüşler ama muskada bir işe yaramamış. Annem günden güne zayıflayıp daha kötü oluyormuş. Bir gün Hatice gelmiş. Annemi görünce üzülmüş gibi yapıyormuş. Anneannem nasıl anladı bilmiyorum ama içine bir şüphe düşmüş. Bir gün Hatice'yi takip etmeye karar vermiş. Hatice köyün az aşağısında bir yere bir şey gömüyormuş. Anneannem onu görmüş. Bir ağacın arkasından izlemiş. O gidince de dua ederek kazdığı yeri açmış. O zamanlar köylük yer, bebek bezi falan yokmuş. Herkes bebeğinin altına eski kıyafetlerini, kumaşları serermiş. Anneannem orayı kazınca bir de ne görsün?
Annemin bezi varmış orada. Şoka uğramış. Hemen onu oradan almış. Bir hoca bulmuş ve anneme büyü yapıldığı, bu büyünün de Hatice tarafından yapıldığı ortaya çıkmış. Büyüyü bozmuşlar. Hatice annemin bu kadar güzel ve sağlıklı olmasını kıskandığı için büyü yaptırmış. Anneannem kimseye söylemeden bu işi halletmiş. O Hatice denen kadına da bağırıp çağırmış. Bir daha evime ocağıma gelme, bize yaklaşma diye tehdit etmiş. Büyü bozulunca annem eski sağlığına, eski güzelliğine kavuşmuş. Hatice'nin de bir zaman sonra çocuğu ölmüş. Allah işte yarına bıraksa da yanına bırakmıyor. Şimdi annem gayet iyi, 4 tane çocuğu var. Benim küçükken başıma gelen olayı anlatmak istiyorum. O zamanlar 14 yaşımda kendi halimde bir çocuktum. Kardeşim Ali ile birlikte dışarıda gece gündüz oynardık. Sabahlardan ziyade ben akşamları oynamayı daha çok severdim. Her zamanki gibi dışarıda oynamış ve eve uyumak için girmiştik. Okul yoktu, o yüzden gece saatlerine kadar eve girmezdik. O zamanlar İstanbul'da Güllü Bağlar'da oturuyorduk. Küçük bir kardeşim vardı, Mustafa. 1 yaşında bile değildi. Bir de benden bir yaş küçük kardeşim Ali vardı. Onunla aynı odada kalıyorduk. Ben geç yatmayı severdim. Annem yeni yatmıştı, sonrasında ben yattım. Yattığım yatak demirden bir ranzaydı. Üst üste olur ama bizimkiler yan yanaydı. Benim yatağım sağ tarafta, kardeşiminki sol taraftaydı. Tam uykuya dalmak üzereydim ki yatağımı birisi itti. Yatağımın başında poşet vardı. Poşet de sallandı. Çok korkmuştum. Cinleri biliyordum o zaman. Varlıklarına inanır, onlardan korkardım. Yorganın beni koruyacağına inanıp başıma kadar çektim ve uyumaya başladım. Sonradan birkaç olay daha oldu ama tam hatırlamıyorum. Hemen hemen her şeyi unutan bir insanım. Bir rüyamı çok net hatırlıyorum ama. Rüyamda kuzenim ve onun sevdiği bir çocuk vardı. O çocuğun yanında konuşuyorlardı. Ben de onlardan birkaç adım gerideydim. Arkamda hırıltılı bir ses duydum. Arkamı döndüğümde bize doğru gelen çok yaşlı birini gördüm. Kadın gibi duruyordu. Çirkin, iğrenç, mide bulandırıcı bir yüzü vardı. Ona bakmaya dayanamadım. Hem de çok korktuğum için kuzenimin yanına gittim. Onlar konuşmaya devam ediyordu. Hiç bilmediğim bir mahalledeydik. O çirkin yaratık bir şeyler diyordu ama ne dediği anlaşılmıyordu. Ben duyuyordum ama tepki vermiyordum. Sırtım ona dönük bir şekilde durmaya devam ediyordum. O sırada kuzenim ve sevdiği çocuk bana ve arkama doğru bakmaya başladılar. İkisi de gülüyordu. Önce normal bir gülümsemeydi. Sonra ürkünç bir hal aldı. İyice korkmaya başladım. Onlara ne olduğunu, neden böyle güldüklerini sordum. Bir şey diyorlardı ama anlayamadım. O sırada yaratığın nefesini ensemde hissettim. Arkama dönmek istedim. O tırnağını enseme batırdı. Tam o sırada uyandım. Hala ensemde nefesini hissediyordum. Omuzlarımı kasmıştım ve ensem acıyordu. Çok gerçekçi bir rüyaydı. Yine bir akşam uyumuştum. Dalmak üzereydim. Annem geldi. Kucağında kardeşim Mustafa vardı. Anne ne yapıyorsun dedim. Annem çok tuhaftı. Cevap vermiyordu. Gözleri kıpkırmızıydı. Korkmaya başlamıştım.
Birden kardeşim kucağında kayboldu. Tam bir şey diyecekken vücudum kaskatı kesildi. Kıpırdayamadım. Sesim çıkmadı. Çok korkmuştum. Annem üzerime eğilmeye başladı. Tam eli boynuma gidiyordu ki aklıma dua etmek geldi. Bildiğim duaları etmeye başladım ve bir anda uyandım. Sabah ezanı okunuyordu. Ne zaman uyudum, ne zaman sabah oldu hiçbir şey anlamamıştım. O olanlar gerçek miydi değil miydi onu da bilmiyorum. Birkaç gece daha bunlar devam etti. Bunları ne anneme söyledim ne de bir başkasına. Çünkü korku filmleri izlemeyi severdim. Onlardan etkilendiğimi düşündüm. Sonra dua ederek yatmaya başladım. Ve bir ayetel kürsi yazdım kağıda. Hem Türkçesini hem de Arapçasını üzerimde taşımaya başladım. Okulda da evde de yanımdan hiç ayırmadım. Uyurken de yastığımın altına koydum. Hala da duruyor. Kabuslarım ve yaşadığım tuhaf olaylar bitti. Arada sadece karabasan oluyor ama alıştım. Dua okuyorum ve geçiyor. En son bir hafta önce olmuştu. Bu olayları yaşamamın sebebi şu da olabilir. Gece geç saatlerde dışarıda olurduk. Bizim kapının önünde incir ağacı vardı. Orada oynardık. Belki de onları rahatsız etmişizdir, bilmiyorum. Benim hikayem basit gibi duruyor ama ben de kolay atlatamadım. Hatırlayamadığım daha çok olay var. Sizi görünce yazmak istedim. Umarım yayınlarsınız. Yayınlamasanız bile canınız sağ olsun. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Selam abla, ben Sıla. Uzun zamandır hikayemi anlatmak istiyordum. Bugüne nasipmiş. 5-6 ay önce Türkiye'deydim. Babamın işleri nedeniyle Almanya'ya taşındık. O zamanlar korku hikayelerine bayağı merak sarmıştım. Ama sizin hesabınızı yeni keşfettim. Almanya'ya ilk geldiğimizde küçük, sessiz bir caddede oturuyorduk. O eve gün ışığı girmezdi. Ev pek aydınlık değildi, bunaltıcıydı. Evden dışarı çıkardım. Sonra eve geldiğimde sürekli uykum gelirdi. Nefesim kesilirdi. Bir gün duşa girdim, duşumu aldım. Aynaya bakarak saçımı kurutuyordum. Sonra gözüm karardı, başım dönmeye başladı. Ben de oturdum hemen. Başımın dönmesi geçince saçımı kurutmak için tekrar kalktım. Aynaya baktığımda ben değildim gördüğüm. Yemin ederim o ben değildim. Bağırmaya başladım. Bir şeyler anlatmak istiyordum, sadece bağırıyordum. Sesim çıkıyor ama konuşamıyordum. Kapı kilitliydi. Ayağa da kalkamıyordum. Her geçen saniye sesim yükseliyor, daha çok bağırıyordum. Banyoda sesim yankılanıyordu ama kendi sesimle birlikte başka sesleri de duyuyordum. Sonra sesler kesildi. Hemen kapıya koştum. Babam kapıda bana sesleniyordu. "Aç kapıyı, iyi misin? Ne oldu?" diyordu. Kapıyı açtığımda babama sarıldım. O korkuyu size tarif bile edemem. O gün böyle bitmişti. Birkaç gün sonra çamaşırları makineye atmak için kilere gidecektim. Almanya'da apartmanlarda makineler hep bodrumda olur. Orası hep rutubet kokar. Karanlık yer altında bir yerdi işte. Geceydi. Ama bir şey olmaz dedim. Bodrum'a indim. Bodrum'un anahtarı belliydi zaten. Büyük bir anahtardı.
Ben bu anahtarı denedim. Birçok kez denedim ama açılmadı. Tekrar tekrar denedim. Sonra anahtarı elimden yere düşürdüm. Alıp tekrar denedim. Bu kez açıldı. O kapı gıcırtısı hep ürkütürdü beni. Kapıyı yavaşça açtım. Rutubet kokusu yüzüme vuruyordu. İçeride o kadar bunaldım ki. Kapıyı kapattım rüzgar vurup çarpmasın diye. Arkamı döndüğümde ensemden aşağı doğru soğuk terler akmaya başladı. Arkamda kapı vardı. Önümde de bir şey duruyordu. Ama ne insan, ne hayvan, ne de başka bir şey. Bu şey üzerime doğru geldi. Kapıyla aramda sadece bir adım vardı. O geldikçe ben geri çekildim. En az 15-20 adım atmışımdır. Buna rağmen kapıya bir türlü gidememiştim. Sonra belimde bir şey hissettim. Sanki çivili tahta üzerine yatmışım gibi. Sivri, acı iğneler hissettim. Sonra bağırmaya başladım. Sesim çıkmıyordu ama belimdeki acı daha da yükselmeye başladı. Sonra sıkıştığımı hissettim. Elim, ayağım, kafam böyle yeryüzüyle gökyüzü arasında sıkıştırılmış gibiydim. Sonra her şey birdenbire kesildi. Ben yatakta ağlayarak uyandım. Abimler başımdaydı. Onlara beni rahatsız ediyorlar demişim. Ama böyle bir şey dediğimi hiç hatırlamıyorum. Neyse abimler odadan çıktı. Ben çok terlediğim için üzerimi değiştirecektim. Kıyafetimi çıkardığımda belimde 3 büyük leke vardı. 3 ay geçti, o leke hala benimle. Benim hikayem bu kadardı. Ben çok ufak tefek şeyler yaşadım. Buna rağmen psikolojik tedavi alıyorum. Allah daha büyük acılar vermesin. Bunları yaşayan herkese de sabırlar diliyorum. Hikayemi okursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah.